Hoş geldiniz. Önümde REALME P3 Lite var ve bu videoda yüz tanıma tarayıcınız yüzünüzü doğru bir şekilde tanımazsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Böyle bir durumda cihazınızda yeni bir yüz modeli oluşturalım ve bu sefer daha iyi yapmaya çalışalım. Öncelikle ayarları açın. Ardından aşağı kaydırarak güvenlik ve gizliliğe gelin. Cihaz kilidini açın. Ardından parmak izi ve yüzle kilit açma bölümüne gidin. PIN kodunuz, şifreniz veya deseninizle onaylayın ve ardından yüzle kilit açmayı seçin. Daha önceden kaydettiğiniz yüz modelleri varsa bunları kaldırmak için yüz modelini sili seçin. Ardından yüzle kilit açmayı ayarlaya dokunarak yeni bir tane ekleyelim. Devam etmeden önce kuru bir bez alın ve ön kameranızın yüzeyini silin. Böylece kendinize yani yüzünüzü kamerada net bir şekilde görebildiğinizden emin olursunuz. Aynı sebeple odanızdaki ışığı da ayarlayın. Ayrıca modeli eklemeden önce saçınız veya aksesuarlarınız da dahil olmak üzere yüzünüzü hiçbir şeyin kapatmadığından emin olun. Kabul ediyorum'a dokunun. Ardından başlata dokunun ve bu ekranı görene kadar doğrudan kameraya bakın. Ardından bittiye dokunun. Ve şu anda gördüğünüz gibi yüz modeli eklendi. Devam edip yüz tanıma tarayıcısını kontrol etmeden önce ayarlara geri dönün ve sistem ve güncellemeyi bulun. Yazılım güncellemeye gidin. Wi-Fi'ye bağlı olduğunuzdan emin olun ve cihazınız için hazırlanmış herhangi bir güncelleme olup olmadığını kontrol edin. Eğer varsa tabii ki indirip kurmak için zaman ayırın ama eğer yoksa ayarların yani yaptığınız değişikliklerin uygulandığından emin olmak için telefonunuzu yeniden başlatmanız yeterli. Telefonunuzu yeniden başlatmak için güç düğmesine ve ses açma tuşuna aynı anda basılı tutmanız yeterli ve yeniden başlatmak için kaydırın ve telefon yeniden başlayana kadar bekleyin. Tamamdır. Cihazınız yeniden başladığında kilidi açmak için önce deseni, ekran kilidini veya şifreyi girin. Yeniden başlattıktan sonraki ilk seferde şimdi ekranı kilitleyelim ve telefonu açmak için yüz modelini kullanmayı deneyelim. Evet, şimdi doğrudan kameraya bakın ve ardından ekranı yukarı doğru kaydırın. Gördüğünüz gibi her şey doğru ve oldukça akıcı bir şekilde çalışıyor. Umarım sizde de aynı şekilde çalışır. Eğer işe yaradıysa lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.